Bunu mevsime göre eliyoruz biz çok.
Körfez'den almış olduğu bu iyotlu e, havayı e, doksan günlük ekim, hasat yani dikim bölümüne kadar, şu an hasat bölümündeyiz. E, almış olduğu verimi, aroması, yağısı e, bütün bölgelerde yapılan susamlardan en kaliteli susam budur. Yağ oranı yüksektir, aroması yüksektir, rekoltesi de yüksektir. Bizim susamımız sarı susam, altın sarısı dedikleri. E, Ya fiyatımız geçen seneki rakamlar yüz elli civarındaydı. Ee, bu sene iki yüz olur, üstü olur. Yani altı kurtarmaz. Zaten en büyük sıkıntımız işçi sıkıntısı. Bu işi yapacak insanlar artık azaldı. Yani biz son kuşağız. Bizden sonra yapacak olan insan yok bu işin. Geçen seneki yıla göre biraz daha iyi bu sene. Nisan yağmurları oldu en azından. Ee, Nisan yağmurları toprağımızı biraz daha bereketlendirdi yani. Ee, kesinlikle doğal. Ee, Ekim'den yolmaya kadar, yolmadan silkime kadar her şey doğal. Bütün her şeyi el emeği. Ee, kesinlikle herhangi bir hiçbir araç gereç kullanmıyoruz. Sadece yolmada işçi var, silkmede yine işçi var. Çalışan yine biziz. El emeği. Her şey elekten geçiyor.
Geleneksel.
Geleneksel, yöresel.